Evet arkadaşlar. Ahmet Erdoğan'la Motor Gezimizin üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Evet, birinci sezon üçüncü bölüm.
Birinci sezon üçüncü bölüm. Bunu Netflix'te mi izleyecekler?
Yok, I Q'da.
Nerede?
I, I Q.
I Q.
Evet, I Q T V kendi televizyonumuz.
Ha. Arkadaşlar bugün ben de kask taktım. Sizden gelen eleştiriler doğrultusunda kask, kask takmamı söylediler.
Evet, motosiklet kullanıcılarından özür diliyoruz. Önce can güvenliği. İlk iki bölümümüzde o kaskı kullanmadık.
Evet. Aynen. Şöyle sahilde gösterelim. Evet, görüyorsunuz İznik Spor'un bayrakları. Bal Ligi'nde başarılar dileyen her yerde bayraklar var.
Evet. Seneye de üçüncü ligde başarılar dileriz, bayrağı olacak inşallah buralarda.
İnşallah seneye üçüncü lig diyoruz. Sahili gösterelim böyle.
Evet, bakın meşhur Bazilika. Ne işe yarar bilmiyorum ama adı Bazilika.
Pazarlıklar. Ah, kapattılar burayı böyle.
Gölün içinden çıktı. Etrafı da şu anda Karagöz perdesi gibi kapalı.
Kapattılar. Sormadım hala açık.
İçinde ne oluyor ne ediyor onu da bilmiyoruz. Orada taşlar var. Bu bazilikaymış demişler. Ha diyoruz, biz de yiyoruz artık, mecbur yiyeceğiz. Ama bazilika ama kazilika fark etmiyor.
Evet. Yeni açılan kafeler.
Bu, bu seferki turumuzu tersten D S İ tarafı, Darka Sosyal Tesisleri tarafından başladı.
Bu sefer ters taraftan geldi.
Daha evvel Karayolları tarafından başladı. Bakın güzel memleketim, güzel İznik'in yazın nefes alınacak tek bölgesi İznik Gölü kenarı.
Bugün
İnşallah kıymetini biliriz buraların.
bugün bugün Ahmet Erdoğan bugün daha böyle bir afilli kask taktı. Her bölümde bir farklı bir kask, gözlük, iyice havalı olmaya başladı yani.
E, yavaş yavaş meşhur olma yolunda gidiyor. Meşhur.
Yani.
Genlerimizde var.
Nasıl?
Bakın arkadaşlar, bir ay, bir buçuk ay sonra isteseniz de bu gölü bu şekilde göremezsiniz.
Melodi Çay Bahçesi.
Şimdi herkes tadını çıkarıyor bu sıcak havalarda. Bu sene maşallah yaz çok uzun geldi. Doğalgazları kapadık, klimaları açtık. Herhalde bu sene de klimaları kapayıp direkt ertesi gün doğalgaza geçeceğiz. Ama nasıl olsa Karadeniz'de doğalgazımız var. Açın, açın. Kombilerin sonuna kadar açın. Kabar'da petrol, Karadeniz'de doğalgaz var.
Yansın.
Yakın gitsin.
Duvarlar muvarlar ısınsın iyice ha.
He.
Karadeniz'de gaz bulmuşlar.
Açın, açın. Sonuna kadar açın. Biri çıktı bir ara televizyonda açık kombinin sonuna kadar diye açtık, üç buçuk milyar fatura geldi.
Bakın eski meşhur İznik Motel'in olduğu bölgedeyiz. Göster. İznik Motel'in olduğu bölgedeyiz şu anda.
Eskiden eski model var. Kaç iskele var.
Taş iskele oldu burası. Soğuk kale, soğuk kale bir yer. İşte soğuk değil ama herhalde burada insanlar mı soğuktur? Neden, neden soğuk demişler onu da bilmiyorum yani. Normalde soğuk değil. İnsanlar da çok soğuk değil aslında.
Evet, doğa güzelliği, tarih bir arada. Arkadaşlar İznik'e gelin diyoruz, gelin. Hem doğa güzelliği hem tarih bir arada.
E herkes birden gelmese kalabalık oluyor.
Çok gelmesinler.
Azar azar gelin.
Azar azar. Önce arayın, Ahmet Erdoğan'ı arayın, bir randevu alın değil mi?
Nöbetleşe. Heh. Bakın burası meşhur İznik'in iskelesi, Akasyalar dediğimiz yer.
Önce önce bir randevu alın. Hep çok kalabalık gelmeyin.
Tabii sıkıntı oluyor.
Abi yer kalmaz.
Lokantalarda yer olmuyor, gölde piknik alanları doluyor. Sıkıntı oluyor. Üst üste oturmayın. Her hafta bir grup gelsin, yan yana oturun. Bakın komutan burası iskele dediğimiz yer, Akasyalar. Eskiden buraya çocukken yüzme gelirdik.
Aynen burada işte ama göl göl çok çekilmiş.
Ama şimdi su eskisi gibi kalmadı.
Çok çekildi artık iskele dağıldı. Göl çok çekildi.
Burası da Kayıkhane dediğimiz bölge. İzmir'in yapmış olduğu çay bahçesi.
Evet artık karayollarına kadar geldik.
Evet, karayollarına geldik.
Bir uçtan bir uca geldik.
Yani sahile yapılabilecek en muhteşem olmayan bir tesis.
Evet. Şu anda
Yani rezil bir tesis.
artık
Karayolları gölün kenarında ne iş yapıyorsa,
yani he, karayolları hala kaldırılmadı değil mi?
aa işte karayolları göl, gölün kenarında sahil bandı olması gereken yerde ne yazık ki karayolları, taş, mucur, harfiyat alanı.
Orası çok güzel bir sahil olacak yani.
Hani muhteşem bir tesis yapılabilecekken muhteşem bir karayolları.
Evet, bahsettiğimiz yer sahil, burası karayolları. Buradan kaldırılması gerekiyor bu karayolları.
Evet, koskoca bir alan. Aquapark olabilir, yüzme havuzları olabilir. Yani aklına gelebilecek her türlü tesis yapılabilecek bir alanda.
Evet, artık sahil bitti. Burada çekimimizi sonlandırıyoruz.
Evet. Evet, inşallah birinci sezonun üçüncü bölümünü bitirdik. İnşallah ömrümüz varsa ikinci sene, bir dahaki sene ikinci sezon.
Ömrünüz varsa seneye İnşallah.
Onun bölümlerini çoğaltmayı düşünüyoruz.